Tekrar selamlar, yeniden merhabalar. Şimdi tarihi temellerden kısa bir bölüm daha var. Ondan da bahsedelim. Biraz daha yani bilgimizi artıralım. Bir de ilginç böyle aslında detayda bir soru sordu. Bu Osmanlı'daki eğitim kurumlarıyla alakalı işte medrese, Sıbyan Mektebi, Rüştiyeler gibi. Az önceki videoda söylemiştim. Bir tarih öğretmeni arkadaşa söyledim. E bu tarih sorusu dedi. Tamam işte bu da eğitimin tarihi zaten. Onu konuşuyoruz. Oradan da bir bahsedelim arkadaşlar. Ya genel kültür olarak bilmeye çalışalım. Öyle tutup bize e, Enderun'daki bütün özellikler, medreselerin bütün özellikleri, işte iptidailer, rüştiyeler, idadiler falan. Çok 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 kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Basit basit bilgilerle çözülecek sorulardır. Aklınızda bulunsun. Şimdi ne dedik arkadaşlar biz eğitimin tarihi temellerine? Dedik ki ilk sistemli eğitim denilen şey Sümer ve Mezopotamya uygarlıklarında ilk sistemli, aklımızda dursun, eğitim Sümer uygarlıklarında görülüyor. Mezopotamya uygarlıklarında görülüyor. Bilelim, aklımızda dursun. Sonra dedik ki genel kültür olarak dursun yine. Avrupa'daki sistemli eğitim daha çok Orta Çağ'da ama skolastik düşünceyle, kilisenin hakimiyetinde olan, kilisenin, dinin öğretilerinin dışına çıkmadan uygulanan bir eğitim anlayışı var. Orta Çağ Avrupa'sı, öyle diyelim, bu da dursun aklımızda. Avrupa'sında Avrupa şöyle. Burada arkadaşlar skolastik düşünceye dayalı bir eğitim var. Tamam. Sonra dedik ki bizim Orta Çağ Türk İslam dünyası ise bunun dışında skolastik düşünce görülmez orada. Çünkü skolastik düşünce Avrupa'da arkadaşlar şunu istiyor. Dinin öğretilerinin sınırladığı çerçevede aklı kullanabilirsin ama Türk İslam dünyasında Orta Çağ'da aklın kullanılarak dinin geliştirilmesi, kanıtlanması, dini öğretiler akılla kanıtlansın diye bir daha geniş, daha özgür bir ortam vardır. O yüzden burada daha çok akli tasavvuf ön plana çıkmaktadır. Bunu da anlattıktan sonra ne dedik arkadaşlar? Bazı temel düşünürlerden bahsettik. İşte Biruni'den, Gazali'den, Farabi'den, İbn Rüşd'den, İbn Sina'dan. Tekrar söylüyorum. Bu kadar mı? Hayır tabii ki. Yani Ahmet Yesevi, Yusuf Has Hacip, ilgisi olan bakabilir ama çok da detaylandırmanıza gerek yoktur. Şimdi günümüz eğitim sistemiyle Bize en yakın olan kurduğumuz devlet Osmanlı'daki eğitim sistemiyle de bir kıyaslama yapmamız gerekiyor. Karşılaştırma yapalım. Arkadaşlar Osmanlı'da eğitim sistemi deyince temel olarak yani şöyle iki tane temel kurum üstüne gider aslında. Biri Enderun'dur ki Saray Üniversitesi olarak geçer. Diğeri ise bütün eğitim sistemine yayılmış olan medrese anlayışıdır. Osmanlı'da eğitim sistemi diye düşünebilirsiniz. Hadi biraz buradan da bir genel kültür edinelim. Temel şu şudur bu budur diye bilgilerimizi alıp ilerleyelim. Burada arkadaşlar bilmemiz gereken şu var mesela. E, Ö S Y M'nin sorduğu soruda şıklarda da yer alıyordu. Tarih dersinden hatırlamanız gerekir bunları. Enderun arkadaşlar en basit tanımıyla Saray Üniversitesi'dir. Saray Üniversitesi olarak adlandırılır. Şöyle dursun. Ha bu ne demek? Arkadaşlar Enderun deyince bizim aklımıza şu gelmeli. Devlet memuru yetiştirir, idareci yetiştirir, komutan yetiştirir. Devleti yönetecek, devletin yönetim kademesinde yer alan e, insanlara hem Osmanlı Devleti'nin kültürünü, yönetim anlayışını hem dini anlayışı veren temel eğitim kurumudur. Burası arkadaşlar İstanbul'un fethiyle beraber Topkapı Sarayı'nda faaliyetlerine devam etmiş. Orada zaten en yüksek mertebelerine ulaşmış bir anlayış. Bu Enderun'da arkadaşlar devşirme sistemiyle çocuklar toplanıyor. Ya tarih dersinde yine hatırlayın, o kadar çok şeyimiz yok da. Tarih dersinde ne diyor devşirme sistemine? Aa, Türk olmayan işte savaşlarda vesaire çocuklar alınıyor. Türk gelenek göreneklerine İslami anlayışa göre yetiştiriliyor ve Enderun'da yetenekli olanlar temel eğitimler verilerek devleti yönetecek konuma getiriliyor. Bildiğiniz bir öğretmenimizle bir konuşma sohbet esnasında ben de çok şaşırmıştım. Hani çok meşhur paşalar, paşalarımız var ya işte Köprülü bilmem ne paşa, şu paşa. Onların tamamı aslında devşirme sistemiyle ortaya. Yani annesi babası nerededir, ne değildir. Bunu Osmanlı şu yüzden yapıyormuş. Devleti yönettiği için düşünsenize sadrazam oluyor. Devletin hazinesi ona bağlı. Yani geçmişine dönüp de ya ben işte Macardım, ben Sırp'tım, ben şuydum, ben buydum deyip devlete aykırı bir şey yapmasın diye geçmişiyle tamamen bağları koparılıyor. Devşirme çocuklar alınıyor. Enderun eğitiminde burada iyi bir Müslüman, güvenilir ve nitelikli bir devlet yöneticisi haline getiriliyorlar. Temel olarak Enderun'a bilmemiz gereken bu. Saray Üniversitesi'dir. Devşirme çocuklar toplanır. Bunlara arkadaşlar iyi bir Müslüman yapmaya amaçlanır. İyi bir Müslüman ve Bunlar arkadaşlar nitelikli bir yönetici, nitelikli yönetici haline getirilmek istenir. Burada arkadaşlar Enderun'da devlet gelenekleri, devlet gelenek görenekleri, gelenek görenekleri. <coughs> Burada arkadaşlar yine Enderun'da bakın verilen eğitimler o kadar nitelikli ki oradaki yetişen insanlar tamamen kendilerine uygun bir e, kabiliyetlerini açığa çıkarmış olarak hazır bir anlayışı ortaya koyuyorlar. Yetişiyor mesela, geliyor yirmi otuz yaşına, bütün İslami ilimlere hakim, bütün devlet gelenek göreneklerine hakim, devlete en iyi şekilde hizmet ediyor. Devlet gelenek görenekleri, dini bilimler, dini ilimler. Bunlar. E ne yapılıyor arkadaşlar? Yönetici yetiştiriliyor. Ne yapılıyor arkadaşlar Enderun'da? İdareci yetiştiriliyor. Ne yapılıyor arkadaşlar? Devlet memuru yetiştiriliyor. Bir arkadaş o sohbet esnasında demişti ki iyi dedi işte bunları Türk çocuklarına versek daha iyi olmaz mı? İşte Osmanlı'daki eğitim anlayışı öyle değil. Devşirme çocuklara verelim ki ileride kendi geçmişine uygun olarak devlete aykırı bir şey yapmasın diye. Şimdi Enderun bu. Temel bilmemiz gereken. Tabii bir sürü detayı var. Yani dediğim gibi ha onlar tarih dersinin kapsamındadır, onu bilemem. Ama bize lazım olan kısmı bu. Bir de arkadaşlar Osmanlı'daki eğitim sisteminin aslında temel eğitim dediğimiz şey şudur. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Medrese eğitimi vardır. Medrese. Akli bilimler veriliyor, nakli bilimler veriliyor. Bu biraz daha geniş. Şimdi ee, Osmanlı'daki eğitim sisteminin temeli budur arkadaşlar. Önce onu bileceğiz. Eğitim öğretim sistemi neye dayalıdır? Medrese sistemine dayalıdır diyebiliriz. Ya şu zaten dediğiniz gibi belli bir kesme veriliyor. Ama halkın geri kalan kısmına medrese eğitim sistemine tabi. Yani eğitim sisteminin temeli. Not alalım. Eğitim sisteminin temeli medrese sistemidir diyebiliriz. Okey. Bu dursun. Şimdi medreseler sadece Osmanlı'da da değil arkadaşlar. Bir sürü yerlerde bu tarz eğitim var da bizim mesela ilk notlara yazmıştım. Sanırım bin üç yüzlü yıllarda Orhan Bey tarafından İznik'te kuruluyor. Yine tarih dersinden hatırlarsınız. İlk müderris o medresedeki öğretmen ders veren Davudi Kayseri olarak kayıtlara geçmiş. Medresenin arkadaşlar hemen hemen her Osmanlı şehrinde kuruluyor. Özellikle de başkentlik yapan şehirlerde.
Ö S Y M sorduğu soruda da özellikle bunu demişti. İşte birinci öncüle verdi. Şu ikinci öncüle diyordu ki özellikle Osmanlı'da başkentlik yapmış yerlerde kurulan bir eğitim kurumuna gittim falan diyordu. Medreseler arkadaşlar hemen hemen her şehirde kuruluyor daha sonraları ama özellikle başkentlik yapmış şehirlerde kuruluyor. İznik'te, Bursa'da, İstanbul'da, Edirne'de, buralarda kurulan medrese eğitim sistemleri çok daha meşhur, çok daha gelişmiş. Başkentlik yapmış şehirlerde kuruluyor. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bu medrese eğitim sisteminin içerisinde haliyle birçok eğitim veriliyor. Doğrudur. Bakın burada hem İslam dinine uygun dini ilimler hem de akli bilimler veriliyor. Bak şöyle düşünebiliriz. Genişten kastım bu. Tefsir dersleri veriliyor. Kelam dersleri veriliyor. Bakın bunlar arkadaşlar bizim için daha çok dini ilimler ama akli bilimler de veriliyor. Akli bilimler. Tıptır, matematiktir. Bu tarz ilimlerin verildiği medrese eğitimleri de mevcut. Şimdi gelelim bize lazım olan işin detaylarına. Şimdi Osmanlı ilerledikçe arkadaşlar sonra batıdaki işte eğitim sistemi gelişiyor. Bizim eğitim sistemi geride kalmaya başlıyor. Eğitimde modernleşme çabaları ortaya çıkıyor vesaire. Şimdi bu medrese eğitimine bağlı olarak arkadaşlar şunlar göz önüne çarpıyor. Sıbyan mektepleri diye. Bunu da sormuştu Ö S Y M. Sıbyan mektepleri. Arkadaşlar bak sıbyan çocuk demek zaten. İlk aklınıza gelmesi gereken bu. Hemen hemen her caminin dibinde, her mahallede bulunan ilk okula verilen isim aslında. Yani şunları şöyle bilseniz bizim için daha iyi. Sıbyan Mektebi ilkokul demek. Öyle düşünebilirsiniz. Daha kolay olur. Her caminin içinde, günümüzde Kur'an kursları var ya, her caminin içinde bir Kur'an kursu var, işte yazları, hafta sonları çocuklar gidiyor. Onun gibi düşünebilirsiniz. Sıbyan mektepleri eğitim karma, ücretsiz, para falan alınmıyor. Hem kız çocuklar hem erkek çocuklar gidebiliyor. Bu okullar arkadaşlar vakıflar aracılığıyla yönetiliyor. Ya devlet değil, o şehrin, o bölgenin vakfı finanse ediyor. O vakıf işte burada şunu öğret, burada bunu öğret diye planı, programı o şekilde hazırlayıp yönetimi vakıflar gerçekleştiriyor. Fakat şimdi birazcık size bir detay bilgi vereceğim şimdi. Yani ne kadar çok işinize yarar o da ayrı. Arkadaşlar zaman ilerliyor işte. Sıbyan mektepleri tab sanırım on dokuzuncu yüzyılda falan Sıbyan mektepleri daha da geniş çerçeveye uzatılıyor. Her köyde, her mahallede açılsın diye kanun çıkıyor arkadaşlar. Bu kanunla beraber Eğitim sistemi daha da detaylandırılmış oluyor. Şimdi biz Sıbyan mekteplerine ilk, ilkokul dedik ya. Bakın bununla beraber bunları bitirenlere idadiler kuruluyor. Hadi not alın bunu da aklınızda bulunsun. En azından günümüzdeki karşılıkları nedir? Onları bilelim. Bu da ortaokullar. Günümüzdeki beş, altı, yedi, sekizinci sınıflar. Ya öyle yaş olarak düşünmeyin de öyle bir yaş uyumu olmayabilir çünkü eskiyle yeni sistem arasında. Ama genel kabulüyle bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi idadiler kuruluyor. Doğru. Sonrasında arkadaşlar bizim lise eğitimimize denk gelen hop ee, Rüşdi, pardon Sultaniler. Sultani miydi? Rüşdiye miydi? Hangisi? Ha, Rüşdiyeler, özel, özür dilerim, doğrudur. Şöyle Sultaniler ya tam örtüşmediği için burada şey var. Bunu arkadaşlar lise gibi düşünün ama bir de şu var bakın şimdi. Rüşdiyeler var. Şimdi rüştiyeler de aslında lisedir ama Sultaniler böyle daha elit kesimin gittiği lisedir. Öyle düşünebilirsiniz. Vardır aramızda muhakkak şu an Galatasaraylı arkadaşlar. Hani Galatasaray Lisesi'nin eski adı Galatasaray Sultanisi'dir. Eskiden belli kesimdeki böyle üstün konumdaki insanların çocukları oraya gider. Ama halkın daha çok gittiği ise rüştiyelerdir. Bunu da lise gibi düşünebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Ö S Y M bunu da sormuştu. Haberiniz olsun. Ne sordu bize? Sıbyan mekteplerini sormuştu. Şunu sormuştu. Sonrasında ne oluyor arkadaşlar? Üniversite sistemi geliyor. Bu da vardı şıklarda. Darül Fünun dediğimiz. Bu da aklımızda bulunsun. Bunu da üniversite olarak şekillendirebilirsiniz kafanızda. Arkadaşlar bakın tek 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 inanın şu ders notlarını hazırlarken elinizdeki aa, o kadar çok hocayla o kadar çok tarih kaynağı tarıyoruz ki ya düşünüyorsun bunun neresini yazayım? Burası acaba çok mu detaylı? Burası acaba gerekli olur mu? Burası gereksiz kafa yorar mı diye. Ama şimdi Ö S Y M'nin bize sorduğu soruda bak soruyu sormuş, diyor ki şöyle bir okula gittim caminin dibindeydi. Şöyle bir okula gittim şu eğitimi veriyordu. Şöyle bir okula gittim şu işe yarıyordu. Temel olarak bunları bilmek bile bize soru yaptırır bilginize. Ama tekrar söylüyorum, tarih dersinde tek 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 bütün detayıyla alıyoruz. Doğru. Ama burada çok da fazla detaylandırmanıza gerek yok. Son olarak da arkadaşlar şu medrese sistemi haliyle Osmanlı'da maalesef ben böyle liseden beri böyle tarih dersinde size de oluyor mu bilmiyorum. Ee, Tarih dersinde böyle kuruluş dönemini, yükselme dönemini bayılıyorum böyle. O kadar zevkle okuyorum, dinliyorum ki ama duraklama, dağılma dönemi deyince böyle çok canım sıkılıyordu. Çünkü atıyorum bir toprak kaybediyoruz mesela, Kıbrıs'ı kaybediyoruz. Sanki etimden et kopuyor gibi oluyor. İşte Küçük Kaynarca Anlaşması, Pasarofça, Yaş Anlaşması, Baltalimanı Anlaşması, bilmem ne toprağını verdik, şurada şurayı kaybettik. Kötü. Haliyle arkadaşlar duraklama dönemiyle, dağılma dönemiyle beraber medrese sistemi de bozulmaya başlıyor. Zaten medresenin bozulması da bizim eğitim sistemi bozulduğu için nitelikli bir halk, nitelikli bir yönetim, bilinçli bir e, kitle oluşumunu engellemiş oluyor. Ha medrese sistemi niye bozuluyor? E, temel olarak niye bozulacak? Temel sebebi şu. Arkadaşlar medrese sisteminde zaman geçtikçe pozitif bilimler önemini yitiriyor. Ya şunların tamamında artık hani matematik, tıp, astronomi değil, tamamen dini eğitime kaymaya başlıyor. Pozitif bilimlerin önemini yitirmesi, medrese sisteminde göz ardı edilmesi, hatta zamanla hiç verilmemeye başlıyor ki bu da medrese sisteminin bozulmasına sebep oluyor. Bir de arkadaşlar bu medrese sistemindeki hocalar, işte bizim günümüzdeki profesörler, öğretmenler falan, ilmiye sınıfı deniyor onlara. İlmiye sınıfı liyakatten uzaklaşıyorlar. Yani hak etmedikleri yerlerde görev, para, maaş talep etmeye başlıyorlar. Adam kayırıyorlar, torpil, iltimas e, geliyor, benim çocuğum da buraya girsin demeye başlıyor. İlmiye sınıfı haksız kazanç elde ediyor. Bu da eğitim sisteminin kökten bozulmasına sebep oluyor. Ya şimdi bu da günümüzde <laughs> var da şimdi doğrudan bu tarz kayda alınan videolarda bahsetmek sıkıntılı. Ya bak düşünün arkadaşlar, ya tamamen bağımsız konuşuyorum. Bir üniversite düşünün. O üniversiteye hoca seçiliyor, hoca alınıyor, rektör alınıyor, profesör, dekan, doçent, her neyse asistan. Ya şimdi sen liyakati, adaleti değil de yok şunun oğlu, yok bunun bilmem nesi diye o işi hak etmeyen, gerekli donanıma layık olmayan kişileri oraya koyarsan o da düzgün öğrenci yetiştiremiyor. E günümüzde de maalesef yani halen torpille, adam kayırmayla falan bu şekilde kadrolar dolduğu için eğitimin niteliği, kalitesi düşmüş oluyor. İlmiye sınıfı haksız kazanç peşine düşüyor. Maalesef öyle bir sıkıntı. Yine <coughs> bizim e, ilmiye sınıfı bozuluyor çünkü Ee, böyle medreseden mezun olanlar iş bulamıyorlar. İş bulamayınca atanamıyorlar yani. Şimdi bu kelimeyi çok kullanmak istemiyorum. Hepimizin yarası. Ne oluyor? İsyan başlatmaya başlıyorlar bu sefer. Anadolu'ya gidiyorlar. Yok işte devlet bizim hakkımızı gözetmiyor bilmem ne. İnsanları örgütlüyorlar. Ne isyanları diyorlardı? Celali isyanlarına falan katılıyorlardı herhalde. Yani bunlar arkadaşlar Softa diye bir isim var. Medrese mezunları isyanlar başlatmaya başlıyor. Medrese mezunları. Bak bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Devlet geleneğinden kopuyor. Eğitim sistemi devlete aykırı birey yetiştirmiş oluyor. Devlet mezunları isyana kalkışıyor. Celali isyanlarına falan başlıyorlar. Bir de arkadaşlar burada şöyle bir şey de diyebiliriz. Okumuş kitle yani illaki ben devlete gireyim, maaşımı alayım, yatayım havasına düşüyor. Hiç üretim yapayım, hiç devlete faydalı başka bir iş yapayım, topluma bambaşka bir şekilde katkıda bulunayım değil. Memuriyet çok ön plana çıkmaya başlıyor. Bu, bu gibi sebepler arkadaşlar medrese sisteminin bozulma sebepleri aklımızda böyle genel kültür olarak dursun. Toparlayacak olursak bakın şunları bilin. En azından Sıbyan Mektebi'nin, İdadi'nin, Sultani'nin, Rüştiye'nin, Darülfünun'un ne olduğunu bilin. Şimdi bu notları falan hazırlarken ilk Darülfünun işte şu tarihte açılmıştır, sonra şurada kapatılmıştır, yerine İstanbul Üniversitesi açılmıştır falan. Doğru yani yanlış değil. Ama dedim ya tek tek bu ilk nerede kuruldu, bunun kuruluş tarihi nedir, şu ne zaman kurulmuştur, hangi bunlar tarih dersinin konularıdır. Bizim temel olarak bilmemiz gereken o Osmanlı'daki eğitim sistemi, Enderun ve medrese sistemini bilelim. Bizim ülkemizdeki temel karşılıklarını bilelim. Bizler için yeterli olacaktır. Şuradan bir tane soru sormuştu. iki bin yirmi altıda, yirmi yedide, yirmi sekiz A G S'de sorar mı? Bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Eğitimin tarihi temelleri olarak kısaca bu şekliyle düşünebiliriz. Ama en genel mantığıyla da geçmişteki her şeyi bilelim ki geleceği ona göre tasarlayalım. Eğitimin tarihi bu şekilde düşünülebilir. Az sonraki videoda arkadaşlar şunları göreceğiz. Ekonomik temelimizi göreceğiz. Sonra politik temel, sonra toplumsal temel diye devam edeceğiz. Dediğim gibi şu ikisi önemli ve uzun. Hadi az sonra eğitim ekonomiden nasıl besleniyor? Ekonomik temel nedir? Onları bir görelim bakalım.